Richard J. Davidson ve Daniel Goleman, Karakteri Değiştirmek. Yeni Bilimsel Yaklaşımlar. Karakteri Değiştirmek, Richard J. Davidson ve Daniel Goleman'ın insan karakterinin esnek doğasını inceleyen ve değişimin mümkün olduğunu bilimsel temellerle açıklayan bir eserdir. Kitap, beynin plastisite özelliği, meditasyon ve diğer pratiklerle kişisel dönüşümün nasıl gerçekleşebileceğini ele alır. Davidson'ın nörobilimdeki öncü araştırmaları ve Goleman'ın duygusal zeka konusundaki uzmanlığı kitabı hem bilimsel hem de pratik bir rehber haline getirir. Birinci karakter nedir ve değişebilir mi? Kitabın temel sorusu karakter doğuştan mı gelir yoksa değiştirilebilir mi üzerine kuruludur. Geleneksel olarak karakterin sabit olduğu ve kişinin temel özelliklerinin yaşam boyunca değişmeyeceği düşünülürdü. Ancak modern nörobilim beynin esnek yapısını, plastisite, ortaya koyarak bu görüşü çürütmüştür. Davidson ve Goleman'a göre beyin deneyimlere ve öğrenmelere bağlı olarak sürekli yeniden şekillenir. İnsan bilinçli bir çabayla alışkanlıklarını, düşünce kalıplarını ve davranışlarını değiştirebilir. Önemli mesaj, karakter şekillendirilebilir bir kil gibi doğru yöntemlerle yeniden biçimlendirilebilir. İkinci beyin plastisitesi, değişimin bilimsel temeli. Kitapta beyin plastisitesine geniş bir yer ayrılır. Beynin sinir ağları, deneyimler, alışkanlıklar ve çevresel etkilerle yeniden yapılanabilir. Özellikle meditasyon, farkındalık ve tekrar eden olumlu pratikler bu değişimi hızlandırabilir. Örnek, bir deney Davidson, Budist rahiplerin beyin aktivitelerini ölçmek için MRI taramaları yapmıştır. Düzenli meditasyon yapan rahiplerin beyinlerindeki şefkat merkezlerinin çok daha aktif olduğu gözlemlenmiştir. Bu, olumlu duyguların ve davranışların düzenli pratikle geliştirilebileceğinin bilimsel bir kanıtıdır. Bölümün ana fikri, beyin bir kas gibidir. Ne kadar çalıştırılırsa o kadar güçlenir ve değişir. Üçüncü, meditasyon ve zihinsel antrenmanın gücü. Meditasyon kitabın merkezinde yer alan araçlardan biridir. Davidson ve Goleman, meditasyonun sadece zihinsel rahatlama sağlamadığını, aynı zamanda duygusal ve karakteristik değişiklikler yarattığını savunur. Meditasyonun faydaları: duygusal dengeyi artırır. Öz farkındalığı güçlendirir. Empatiyi ve şefkati geliştirir. Örnek, meditasyon ve öfke.
Kitapta düzenli meditasyon yapan bir CEO'nun iş yerindeki öfkesini nasıl kontrol altına aldığını anlatan bir örnek paylaşılır. CEO, meditasyon sayesinde daha sakin ve yapıcı bir lider haline gelir. Önemli alıntı. Meditasyon zihni bir bahçıvan gibi işler, yabani otları temizler ve olumlu düşünceleri büyütür. Dördüncü alışkanlıkların gücü ve değişimin zorlukları. Davidson ve Goleman, karakter değişimindeki en büyük engelin yerleşmiş alışkanlıklar olduğunu belirtir. Ancak alışkanlıkların da beynin plastisitesi sayesinde değiştirilebileceğini savunurlar. Alışkanlık değiştirme yöntemleri. Birinci farkındalık. Kötü alışkanlıkların farkına varmak ve onları tetikleyen unsurları tanımak. İkinci duygusal zeka. Duyguları tanıyarak ve yöneterek alışkanlık döngülerini kırmak. Üçüncü olumlu pratikler. Eski alışkanlıkların yerine yenilerini koymak. Örnek, sigara bırakma. Bir bireyin sigara bırakma sürecinde tetikleyici durumların farkına varması ve yerine derin nefes alma gibi bir pratik koyması alışkanlıklarını değiştirmesine yardımcı olabilir. Ana fikir. Değişim, farkındalık ve kararlılıkla başlar. Doçarça 5. Şefkat ve empatiyi geliştirmek. Kitapta şefkatin ve empatinin kişisel dönüşümdeki rolü vurgulanır. Bu duygular bireylerin hem kendileriyle hem de çevreleriyle daha sağlıklı ilişkiler kurmasını sağlar. Örnek, hapishane programı. Davidson, bir hapishanede düzenli meditasyon yapan mahkumların daha az agresif hale geldiğini ve empati becerilerinin arttığını gözlemler. Bu, toplumda karakter dönüşümünün mümkün olduğuna dair güçlü bir örnektir. Alıntı: Empati, karakterin temel taşıdır. Başkalarını anlamadan kendinizi değiştiremezsiniz. 6. Olumlu alışkanlıkların gücü. Davidson ve Goleman, insanın olumlu alışkanlıklar edinerek karakterini dönüştürebileceğini açıklar. Olumlu alışkanlıklar, beynin sinir ağlarını yeniden yapılandırır ve bireyin davranışlarını kalıcı olarak değiştirir. Örnek, günlük şükran egzersizleri. Her gün 3 şey için şükretmek, bireyin beyin kimyasını değiştirerek daha olumlu bir karakter geliştirmesine yardımcı olabilir. Bu tür pratikler mutluluk ve memnuniyet duygularını artırır. Bölümün mesajı, küçük ama düzenli adımlar büyük değişimlere yol açar.
7. Kendine şefkat. Dönüşümün ilk adımı. Kitapta dönüşümün kendine şefkatle başladığı vurgulanır. İnsanlar kendilerini yargılamak yerine kabul ettiklerinde değişim için daha sağlam bir temel oluştururlar. Örnek: bir öğretmenin değişimi kendini sürekli eleştiren bir öğretmen, meditasyon ve farkındalık pratiğiyle kendine şefkat göstermeyi öğrenir. Bu süreçte hem işine hem de öğrencilerine karşı daha olumlu bir yaklaşım geliştirir. Ana fikir, kendinizi kabul etmek, değişimin ilk adımıdır. Ona 8. Bilim ve uygulamanın buluşması. Davidson ve Goleman, kitabın son bölümlerinde bilimsel araştırmaların günlük yaşam pratikleriyle nasıl birleşebileceğini anlatır. Meditasyon, farkındalık ve olumlu alışkanlıklar sadece bireysel değişimi değil, aynı zamanda toplumsal dönüşümü de mümkün kılar. Örnek, eğitimde farkındalık programları. ABD'deki bazı okullarda uygulanan farkındalık temelli eğitim programları öğrencilerin daha az stresli ve daha başarılı olmalarına yardımcı olmuştur. Alıntı: Bilimsel bulgular, karakter dönüşümünün bir hayal olmadığını kanıtlıyor. Seyamnam, Şorbal can alıcı cümle. Kitabın en etkileyici mesajı, değişim ne kadar küçük görünürse görünsün her zaman mümkündür. Yeter ki buna inanacak ve çaba gösterecek bir zihin olsun. Şasa şey sonuç, karakterinizi değiştirmek mümkün. Karakteri değiştirmek, kişisel dönüşümün hem bilimsel hem de pratik temellerini sunar. Davidson ve Goleman, beynin esnek yapısının ve bilinçli çabanın insanları daha mutlu, daha başarılı ve daha iyi bireyler haline getirebileceğini göstermiştir. Kitap, okuyucuyu şu mesajla bırakır. Karakter değişimi bir yolculuktur ve bu yolculuk kendinizi tanımakla başlar.